Değerli kadınlarımız, sevgili hastalarımız, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü hepimize kutlu olsun. Size bugünün anlamı kapsamında birkaç mesaj vermek istiyorum. Birincisi H P V, dünyanın en yaygın virüsü. İkincisi, dünyada önlenebilecek, yok edilebilecek tek kanser olan rahim ağzı kanserinin yegane nedeni. H P V olmadan bu kanser neredeyse hiç olmuyor. Ve üçüncüsü, biliyor musunuz bilmiyorum, hayatınızda bir kez vereceğiniz bir H P V D N A testiyle bu kansere bağlı ölüm riskinizi en az yüzde elli azaltıyorsunuz. İşte bu gerekçelerle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Rektörlüğümüz, Tıp Fakültesi Dekanlığımız ve Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı olarak Hacettepe Üniversitemiz sekiz Mart günü hepinize ücretsiz H P V D N A testi yapacak. Hem de dünyanın en önde gelen valide ve güvenilir kitlerini kullanarak. Bunun için sadece ve sadece sıfır beş yüz kırk beş yedi yüz otuz üç yirmi dört kırk üç nolu telefondan WhatsApp'tan isminizi yazdırmanız yeterli. Tüm sonuçlarınızı bir araya getirip bakıp değerlendirdikten sonra sizleri bizzat şahsım tek tek arayacak. Şimdiden hepinize güzel bir sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü diliyorum. Unutmayın ki kadınlar başımızın tacı ve bizler hastalarımızın hastasıyız. Görüşmek üzere.